Şunu aç dediğin falan bir ayar var mı mesela grafiklerden?
Yo.
Ananı sikeyim, bu ne?
Ya amına koyayım Başar.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Kapattı sesi amına kodum.
Amına koyduğumun alt kafası.
<laughs>
Evde yangın çıkıyor. <laughs> Kulak.
Oğlum tamam, kulaklık şarjı yok da.
Ne oluyor lan?
<laughs> Alarm çalıyor arka, alarm çalıyor amına koyayım. Ah beni oyundan at.
Sen beni de attı.
Neyse siktir et. Başar geldi zaten, ayar yap koyalım bari.
Birkaç kulaklığın şarjı birkaç dakika böyle sonra şarj.
O işte zenginlik başa bela işte, böyle kulaklık şarjı marjı.
Adamın kulaklığı ben ama kablolu kulak içiyle oynuyorum.
Alarm öttürüyor amına koyayım yalnız var ya.
<laughs> Oğlum çok komikti ya.
<laughs> Bir girdi adam ciu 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 ciu.
Bana anda biraz sıkıntı var.
Ben hiç sevmiyorum.
Var oğlum, adam şeyin Molly'nin üstüne yürüdü amına koyayım. Beni vurmak için.
S.
Helal lan. Ananı sikeyim.
Ya ne oluyor?
Lan geldi.
<laughs> Bağıracağım şimdi.
Başar bir daha bassana bir.
Amına koyayım.
<laughs>
Tamam oğlum. Evet.
Lan sağında.
Helal be.
Onun da be.
Bunu kutlamak için bir daha bas bence.
Aga. Aga.
<laughs>
Aklını çıkardım amına.
Lan.
<laughs> Aga map'in dışından geliyor. Ses map'in dışından geliyor. Baksana.
Oğlum nereden geliyor bu ses amına koyayım?
<laughs> Var ya benim mikrofondan daha iyi geliyordur ses şu an, biliyor musun? Başar'ın seken sesi.